Merhaba arkadaşlar. Etap serisinin ilk konusu işlem yeteneği ile başlıyoruz serimize. Bu dersimizde toplama çıkarma işlemi, çarpma bölme işlemi gibi temel 4 işlemi göreceğiz. Eğer ki sen bu konuları biliyorsan zaten bunlara bakmana, izlemene gerek yok. Şimdi toplama çıkarma işlemlerini nasıl yapabiliriz? Eğer karıştırıyorsan daha önceden artı işaretine cepteki para diyebilirsin, eksi işaretine de borç diyebilirsin. Yani mesela cepte 7 TL'miz varsa biz buna artı 7 ya da 7 yazabiliriz. Yani bir sayının önünde herhangi bir şey yoksa aslında onun önünde artı var demektir. 5 TL borcumuz varsa mesela biz buna eksi deyim diyebiliriz. Yani borç demek ne demektir? Eksi deyim falan deriz değil mi? Yani eksi 5'i gördüğümüz zaman demek ki bizim 5 lira borcumuz varmış gibi düşünebilirsin. Ne zaman? Toplama çıkarma işlemleri yaptığın zaman. Mesela şurada artı 7 artı 12 demiş. Artı 7 demek cepte 7 TL var. Cepte 12 lira var gibi düşün. Yani 19 lira varmış diyebiliriz. Ya da buraya baktığım zaman eksi 5 eksi 7 değil mi? 5 lira borcum var, 7 lira borcum var. O zaman 12 lira borcum var diyoruz ama böyle yazmıyoruz. Tabii ki borç olduğu için eksi yazıyoruz. Yani aslında bakılırsa aynı işaretleri ne yapıyoruz? Olduğu gibi işaretleriyle beraber topluyoruz. Aynı işaretleri bakalım burada da artı 3 demekti bu. Artı 7 artı 4. Olduğu gibi topladım. 7 3 daha 10, 14 oldu. İşaretimiz zaten artı olduğu için yazmama gerek yok. Burada işaretlerimin hepsi eksi. Eksi 5, eksi 2, eksi 8. Başka çarpma gibi, bölme gibi işlem de yok. O zaman olduğu gibi topluyorum. 8, 2 daha 10. 10 ile 5 topladığım zaman 15 oldu. İşaretimiz neydi? Eksi 7 yazdık onu oraya. Farklı işaretler varsa toplama işlemini nasıl yapacağız peki? Farklı işaretlerde de şunu düşünebilirsiniz. Eğer ki borcunuz fazlaysa sonuç ne olması lazım? Sonuç kesinlikle eksi olması lazım. Eğer ki cebimizdeki para daha fazlaysa sonuç ne olur? Bu sefer artı olur. Yani neye dikkat edeceğiz burada? Eksinin önündeki sayıya dikkat edeceğiz. Eksi kimin önünde? 50'nin önünde. Yani 50 daha fazla, daha büyük değil mi? 10'dan. O zaman sonuç ne olacak? Eksi olacak. Ve ikisinin farkını alacaksın. 50 ile 10'un farkı ne olur? 40 olur. Bunu böyle öğrenmiş olabilirsin. Şöyle diyebilirsin. 10'dan 50 çıkartman lazım. 10'dan 50 çıkıyor mu? Çıkmıyor diyorduk hani daha önce. Çıkmıyor diyorsan eğer oraya eksi yaz. Çıkmaz muhabbeti yaptığın için. Tamam mı? 50'lerinden 10'u çıkarttın. 40 oldu. Her zaman ikisinin farkını alacağız. Eğer ki zıt işaretliyse. Artı 2, eksi 7. Farkını aldım 5. Ama işaretim ne olacak? İşaretim eksi olacak çünkü eksinin önündeki sayı daha büyük. 7 daha büyük. Yani borcu daha fazlaymış. O yüzden eksi yazdınız. Ya da 2'den 7 çıkmaz diyorsan eğer, çıkmaz muhabbeti yapıyorsan o zaman eksi yazdığımızı düşünebilirsin. Bak buraya dikkat et. Burada ne diyor bize? Eksi 5 ile eksi 3'ü topla diyor.
Yani aynı işaretli iki sayıyı topla diyor. İki tane borcumuz var burada. Birisi 5 borç, birisi 3 borç. Topladım 8 borç yaptım. Aynı mantık yine eksi 2, eksi 7 aynı işaretliler. Aynı işaretler olduğu gibi topluyordum. 7 ile 2 topladım. 9 oldu. İşaretimiz eksi. Buraya geldim şimdi. Buradaki gibi ya da alttaki gibi biraz daha böyle fazla sayı varsa bunlar kendi arasında, yani benim cebimde kaç para var ya da ne kadar borcum var. İlk önce cepteki paralara toplayabilirim diyebilirsin. Artılara bakarsın ilk önce. Artı 9, artı 10. Kaç yaptı? Artı 19 yaptı. Eksi 3, eksi 7. Aynı işaretli olduğu için eksi 10 olur. 7 ile 3 topladım 10 oldu. Sonra 19'dan 10 çıktı. 9 şeklinde kolayca bulabilirsin. Ya da ilk önce 9'da 3'ü işleme katabilirdin. Sana kalmış bir şey. Mesela burada hemen ben burada tutup da 50 ile 71'i falan toplayayım dersem biraz zorlanırım değil mi? Gerek yok. Niye? Çünkü bak burada 50 lira var. Burada da 48 var. Zıt işaretli. Farkını aldım. 50'den 48 çıktı 2. 2 artı olması lazım. Çünkü 50'nin işareti artı olduğu için, 50 daha büyük olduğu için 40'tan artı 2 diyorum buraya. Artı yazmama gerek yok. Şurası tamamdır. Peki buraya baktım şimdi. Yine artı 71 ile eksi 70'i topla demiş bana. Zıt işaretli bunlar. Artı 71 ile eksi 70 zıt işaretli olduğu için farkını aldım. Farkı ne? 1. İşaretimiz tabii ki artı olması lazım. Çünkü 71'in işareti artı. Bak burada artı 2 var, artı 1 var. Ne oldu? Artı 3 oldu. Artı demişiz. Artı. Bir de ne gelmiş burada? Eksi 10 gelmiş. Zıt işaretli bunlar. 10 ile 3'ün farkını aldım. 7. Peki bunun işareti ne olması lazım? Tabii ki eksi olması lazım. Çünkü 10 sayısını 3'ten daha büyük ve onun işareti eksi. Eksi 7 yazdık. Şimdi arkadaşlar burada videoyu durdurun. Şuradaki örneklerimizi çözelim. Sonra videoyu devam ettirerek kontrol edelim eğer yanlış yaparsak. Örnek 1'e bakalım. Hepsinin işareti artı olduğu için olduğu gibi topladım. 5 7, 7 ile 14 topladığım zaman 21 olur.
2.
Buradaki ifadelerde yine hepsinin işareti aynı ve eksi. Hepsinin işareti aynı olduğu için topladım. 12 ile 6 topladım. 18, 18 ile 16 toplarsam da 34 olur ama işaretimiz eksi olması gerekiyor. Hepsini olduğu gibi toplayasım var ama baktım ki şurada artı 7 var değil mi? Bu yabancı, yani cepteki para diğerleri borç demek. Önce borçları toplayayım isterseniz. Eksi 14, eksi 5 daha. Eksi 19 oldu. Eksi 19 eksi 12 toplarsam eksi 31 olur. Artı 7. Zıt işaretli olduğu için bunlara farkını aldım. 31'den 7 çıktı. 24 oldu. Hangisi daha büyük? 31 daha büyük. 31'in önündeki işaret ne? Eksi. Sonucumuz eksi olması lazım. Dediğimiz gibi böyle düşünebilirsin. Ya da dersin ki hocam burada daha kolay şöyle bir yöntem yok mu? 7'den 12 çıkmıyor. 12 ile 7'nin şurada farkını alsam eksi 5 olur. Eksi 5 ile eksi 5. Eksi 10 oldu. Eksi 10 ile eksi 14. Eksi 24'tür diyebilirsin.
İki şekilde de uygundur. Hangisi hoşuna gidiyorsa kullanabilirsin. Şimdi alttaki D şıkkında ise 1 ile eksi 1'i topla diyor. 1 ile eksi 1 ne yapar? Birbirini sıfırlar. Eksi 1 ile 1 birbirini sıfırlar. Artı 1 ile eksi 1'i topladığım zaman birbirini sıfırlar. Eksi 1 ile artı 1 birbirini sıfırlar. Sonucumuz 0 olur. Dediğim gibi zorlanıyorsan bunlara artı 1'lere cepteki para diyebilirsin buna. Buna da borç diyebilirsin. Bir cepteki parayla bir borç birbirini sıfırlar. Olay bu kadar. Peki ikinci soruya bakalım şimdi. İkinci soruda dikkat et. 13'ten 5 hemen çıkartabilirsin burada rahatlıkla. 13'ten 5 çıktı. 8. 8'den 7 çıktı. 1. Ne kaldı yani? 1 eksi 12. Soruyu aynen olduğu gibi yazdık. Sonra bu artı 1, bu eksi 12 olduğu için zıt işaretli. Farkını aldım. 12'den 1 çıktı. 11. Tabii ki 12 1'den daha büyük olduğu için 12'nin işaretini almam lazım. Eksi 11 olacak cevabımız. Alttakine bakalım şimdi. İlk önce burada 1'den 2 çıktı, 4'ten 5 çıktı, 6'dan 7 çıktı dersek olur mu? Olur. 1'den 2 çıkarsa ne olur? Eksi 1 olur. Artı 5, 4'ten 5 çıkarsa yine eksi 1 olur. Artı 6'dan 7 çıkarsa yine eksi 1 olur. Bakın hepsi eksi 1, eksi 1, eksi 1. Ne oldu sonucumuz? Eksi 3 oldu. Böyle yapabilirsin. Dediğimiz gibi artı 1, artı 4, 6, artı 6 yani artıları toplayabilirsin. 11 tane artımız var. Peki negatifte ne kadar? 7, 5, 2 topladım bunları. 14 oldu. 11 eksi 14 diyebilirsin. Sonra ikisinin farkını aldım. 3 oldu. Eksi 3'tür diyebilirsin cevaba. Yani ikisini de kullanacağız arkadaşlar. Hangisi daha kolayımıza gidiyorsa onu yapabiliriz. C şıkkında ise bütün ifadeler neredeyse hepsi eksi ama bir artı 10 var burada. Artı 10'la hemen şu eksi 24'ü bir işleme katalım hemen isterseniz. Artı 10'dan bir kurtulalım. Artı 10 ile eksi 24 ne var? Arasındaki farkı alırım. 24'ten 10 çıktı. 14 olur. Tabii ki 24 daha büyük olduğu için eksi olur işareti. Bak eksi 4, eksi 3, eksi 2 hepsinin işareti ne oldu? Eksi oldu şu anda. Eksi 4 ile eksi 3 topladığım zaman yani eksi 7 oldu. Eksi 9 oldu. Burayı da topladığım zaman eksi 23 oldu. 30 daha geldi yanına. Eksi 53 olur cevabımız. Şimdi de çarpma ve bölme işlemlerine bakalım. Çarpma ve bölme işlemleri yapabilmek için tabii ki öncelikle çarpım tablosunu biliyor olmamız lazım. Biz burada işaretlerin çarpımlarına bakacağız. İşaretlerin çarpımlarında arkadaşlar işaretler aynıysa sonuç pozitif oluyor. İşaretlerimiz aynı, sonucumuz pozitif oluyor. Bunları takım taraftarlarına benzetebilirsiniz. Artı ile artı yani iki takım taraftarı yan yana geldiği zaman sonuç artı oluyor. Ama iki takım taraftarları değil de farklı takımların taraftarı yan yana gelince yine de sonuç olumsuz oluyor değil mi? Bunların sonuçlarına da negatif diyebiliriz. Bölünme işleminin içinde aynısı geçerli. Artının artıya bölümü aynı işaretlerin aynı işaretliye bölümünün sonucu artıdır. Zıt işaretlerse bunlar sonuçlarımız eksi olur.
Hadi birkaç tane örnek yapalım demişiz. Şimdi eksi ile eksi 2 yan yana gelmiş ama dikkat arasında herhangi bir işaret var mı? Yok. Herhangi bir işaret yoksa bunların arasında çarpma işlemi var demektir. Eksi ile eksinin çarpımı aynı işaret olduğu için artıdır. 3 ile 2'yi çarptım. Normal çarpım tablosu 3 kere 2 6. Eksi ile 4'ün çarpımı, eksi ile 4'ün çarpımı yani eksi ile artının çarpımı eksi. 8'i 4'ün çarpımı 32. 5 kere 2 10. 5'in önünde işaret yok yani artı 5 ile eksi 2 çarparsak eksi 10 olur. Buradaki ifadede 3 çarpı 7 çarpı 0 yani 3 ile 7 çarpmama bile gerek yok. Çünkü 0 ne yapıyor çarpma işleminde? Yutan elemanı değil mi? Herkesi yutuyordu. Sonucumuz 0 oluyor. 12 4'e böldüğüm zaman 3 oldu. Eksinin artıya bölümü eksidir. Eksi ile eksiyi bölersem artı oluyordu ki bunlar birbirini götürüyor diyebilirsin. Eksi eksiye böldüm artı oldu. 25'e böldüm 4 oldu. Tabii ki bu artıyı yazmasam da önemli değil. Artının eksiye bölümü eksi. 16'yı 8'e böldüm 2 oldu. 0 bölü 12 tabii ki 0'dır. Bir de işaretlerin yan yana gelme durumu var. Eksi ile eksi yan yana gelirse artı olur. Bak şimdi burada eksi ile eksi yan yana gelmiş değil mi? Bu yan yana gelmesinden kasıt da arkadaşlar işaretlerin arasında sayı, harf vesaire olmayacak. Yani şöyle bir şey olmayacak diyor bize. Bak burada işaretler yan yana gelmiş mi? Hayır. Arada ne var? 3 var. Sayı gelmiş. Bu yan yana gelmek değildir. Şöyle olabilir. Bu yan yana gelmektir. Burada parantez olabilir vesaire. Bunlar yan yana gelmek demektir. Hocam parantez var burada. Yan yana gelmemişler ki diyenler olabiliyor. Öyle demeyelim, tamam mı? Eksi eksi yan yana gelirse ne oluyor? Gülen yüz oldu. Artı oldu. Artı 3 deriz. İşte bak burada eksi eksi yan yana gelmiş mi? Hayır gelmemiş. Bu ne demek istiyor bize? Eksi 4, eksi 6. Yani 4 tane borcum var. 6 tane borcum var. Ha, aynı işaretleri topla demek istiyor. 6'ya 4 topladım. 10 oldu. İşaretimiz eksiydi. Burada ise şöyle düşünelim. İlk önce şuradaki işlemimizi bir halledelim. Eksinin artıya bölümü neydi? Eksiydi. 10'un 2'ye bölümü 5. Eksi 5. Yani ne oldu? Eksi eksi 5. O da ne oluyor? Eksi eksi yan yana gelmiş. Artı 5 oluyor. Yine aynı şekilde 6'yı eksi 2'ye böldüm. 6'yı 2'ye böldüm 3 oldu. Bunun önündeki işaret artı. Artının eksiye bölümü eksiydi. Eksi eksi 3 oldu. Bu da ne oluyor? Eksi eksi yan yana geldiği zaman artı 3 oluyor. Yine eksi 5, eksi 2. Bak eksi eksi yan yana gelmiş. Burası ne oluyor? Artı 4 olacak değil mi? Eksi 5, eksi 2 ne oldu? Eksi 7 oldu. Burası artı 4 oldu. Zıt işaretlerin toplamı. 7 borcum var. 4 cepte para varmış. Farkını aldım. 3 oldu. Tabii ki eksimiz daha fazla olduğu için eksi 3 cevabına ulaşırız. Şuna bakalım. 7'den 5 çıktı. Normal çıkarma işlemini yaptım burada. 2, eksi 3, eksi eksi yan yana gelmiş. Artı 1 oldu. Sonra bakın şöyle görsem daha güzel görünüyor. Artı 2, artı 1 daha ne oldu? Artı 3 oldu. Artı 3 ile eksi 3 birbirini sıfırlar deriz.
Hadi bakalım şimdi videoyu durduralım. Yine soru çözmeye başlayalım. Örnek 3'ten devam ediyoruz. Örnek 3'te olduğu gibi çarpma işlemi var. Çarpalım biz de. Eksi ile artının çarpımı eksi ile çarpımı tekrar ne olur? Eksi ile eksinin çarpımı var. Artı da deriz. 5'e 4 çarptım. 20, 22'ye çarptım. 40 olur. Artı 40 cevabımız. Bak burada eksi ile eksi yan yana gelmiş. Artı 8 oldu. Çarpı eksi 2 ile eksi 1'i çarptığım zaman ne olur? Artı 2 olur. 8 ile 2 çarparsam 8 kere 2 16 olur. Eksi ile eksi yan yana gelmiş. Artı 12 oldu. Şöyle yazalım. Artı yazmana gerek yok tabii ki. Eksi ile artı yan yana geldiği zaman sonucumuz eksi oluyordu. Eksi 12'dir. Burayı da düzenleyelim. Eksi 5, eksi eksi artı 4 oldu. Eksi 5 ile artı 4 ne yapar? Zıt işaretli bunlar. Farkını aldım. 5'e 4 çıktı. 1. Tabii ki eksinin önündeki sayı daha fazla olduğu için eksi 1 olacak. E şıkkına bakalım şimdi. E şıkkında şurası ne? Eksi 2. Peki bu eksi 2'nin önünde bir tane daha eksi var mı? Var. O da ne oldu? Bu eksiler artı 2 oldu. Önünde bir tane daha eksi var. Eksi artı 2 yani eksi 2 olur. Zıt işaretleri yan yana gelince sonuç olumsuz oluyor demiştik. F şıkkında ise şuradaki eksi ile eksi birbirine artı yapacak. 18 3'e böldüğümüz zaman 6 olacak. Yani şurası neymiş arkadaşlar? 6'ymış. Eksi eksi 6. Bunlar da eksi eksi yan yana geldiği için cevabımız artı 6 olur.